Merhabalar, bu haftaki bakımımıza hoş geldiniz. Aklımdaki kişi benimle ilgili ne düşünüyor? Duygu ve düşünceleri nedir? Bir adım atacak mı? Bizi gelecekte neler bekliyor diyen herkes için güzelce bakımımızı yapacağız. Şimdi alıp kabul eden herkesin en yüce hayrına olsun dilerim. Her şeyden önce, evet, güzelce bir e, enerji olarak bakalım. Hem e, tarot bize e, ne verecek, içerisinde ne var, hem de e, biz neler söyleyebiliriz. Bakalım, hani herkes kendi aklındaki insana niyet etsin. Genele açık bir yorum olsun diliyorum ve sizlere de şifa ve ışık getirsin diliyorum. En, en kısa zamanda inşallah sevgili, sevdiğiniz insana ve sevdiklerinize kavuşun. Her şey hayrınıza güzel bir şekilde gelişsin, kolaylıkla gelişsin dilerim. Ben de başlıyorum yorumuma. Hadi bakalım, bismillah. Evet, şimdi niyetleri olanlar da var tabii. Bakalım neler söyleyeceğiz. Evet, ben heyecanlı bir insan görüyorum. Enerji seviyesinde ikinizin birbiriyle çok güzel uyumlu olduğu ortak bir nokta var yakında. Çok böyle kabuğundan sert gözüken şeyler bile kendi kendine şifa alabilir. Şifaya inanmaya devam edin. Bir de şöyle bir şey var. Bazen soruyorlar. Ee, benim kendim doğuştan sahip olduğum bir şifa enerjim var ve evet, videolarda tarot yorumlarken de benim elimden aynı şifa gelmeye devam ediyor, akmaya devam ediyor. Bu yüzden evet, tabii zaten içeriği farklı, enerjisi farklı ama daha çok ım, şifalanmak için de izleyebilirsiniz. Yani konunuz mesela anlık olarak karşınıza geldi, korktunuz. Tabii ki şifa almak için biraz böyle beş dakika kadar beklerseniz, özellikle şifa enerjisi olduğu için elimde, e, tabii ki o e, sizi iyileştirip şifalandıracak konusu. Umarım hayatlarınıza çok güzel bir ışık olarak yansır. Çünkü her insan için iyileşmek e, mükemmel bir şey değil ama deneyim olarak bir kere insana kayıt olduğunda e, insana çok fazla özgüven ve motivasyon veren bir şey. O yüzden ben yılların tecrübesiyle biliyorum, insan duygusal hayatında bile yaptığı hatalar dahil her şeyi e, bu şifa tecrübesini kazanabilmek için yapıyor. Çünkü ondan sonra çok daha güçlü, değil mi? Çok daha kendisini rahat ortaya koyabilen kişiye dönüşüyorlar. Bu yüzden inanıyorum aşamayacağınız hiçbir zorluk yok. Bu da bir enerji. Bunu da alıp kabul ettik. Bakalım şimdi neler verecek tarot kartlarımız. Aklım, ak, aklımdaki kişi benimle ilgili ne düşünüyor dediğimizde, duygu ve düşüncelerini sorduğumuzda aklımızdaki kişinin.
Bu çok kendini göstererek geldiği için ben bir kabul edeceğim. Merak ettim. Açıkçası şifası var demek ki, özel mesajı var. Hı. Evet, bakalım şimdi. Evet, denge kartı. Bakın, ılımlı hale, mümkün hale gelme, hoşlanma, beğenme, denge, çabasız. Aslında denge ne demek biliyor musunuz? Bir şeyin dengesi bozulduğunda, örneğin bu dengeli ve dengesi bozulduğu zaman da bu sefer çabalamak durumunda kalıyoruz. Ulaşabilmek için, değil mi? Bir taraf bir taraftan daha yukarıda kalıyor. Dengede olduğunda ise daha kolay, düz, hatta bizim hayrımıza çalışıyor diyebiliriz. Denge o yüzden çok önemli bir kolaylaştırma mesajı. Kılıçların ikilisi. Bitme de değneklerin dokuzu. Aa, bu karakter olarak çok size ihtiyacı olan birisi. Değneklerin sekizisi, kılıçların yedilisi. Aman aman, bir sürü insan gelmiş. Çok kalbini kırmış ve tılsımın altılısı. Şimdi ben şöyle söyleyeyim. Işık ve böyle kalben ikinizin birbirine uyumu bakımından hiç gözükmese bile birçok insan tarafından çok kıskanılan bir ilişkiniz veya iletişiminiz var. Ve hala var diyorum çünkü onun kalbinde bir şeyler kesilmemiş. Kılıçların ikisi burada zamanında taraf tutmayı çok unuttuğunu gösteriyor. Ya iyi bir insan mı? İyi bir insan olarak geldi ama kalben resmettiğini hem ortaya koyamıyor kılıçların yedilisi, hem de taraf tutma zorluğu var bu insanın. Ama sizin yanınıza geldiği zaman da şen şakrak hemen bülbül gibi konuşacak, görürsünüz. Belki kötü şeyler söyler ama konuştukları gene sizin için olacak. Duyduklarınızdan bir nebze dahi olsa memnun olacağınızı ben öncelikle görüyorum yakın gelecekte. Şimdi beraberinde atlatılması gereken bazı olaylar olmuş. Kimisi için bazı bozulmalar, mesela nişan ya da evlilik bozulması gözüküyor. Değneklerin sekizisi veya bu kişi dengeye gelmek için bir anda çok böyle yaralayıcı bir olaydan güç alma ihtiyacı duymuş. Ama bununla beraber değneklerin sekizinin mesajı, henüz vazgeçmediyseniz veya bir şeyler sizin için daha sıcaksa, ılımlıysa, birincisi onun kalbinde de hala ılımlı, bir şeyler bitmemiş, denge karşılığı olduğunu gösteriyor. Yani tek taraflı değil dercesine burada kendini göstermiş bu yorumda. İkincisi, değneklerin sekizisi şeyi hatırlattı. Yani her şeyin e, böyle çıkış noktasında, başlangıcında aslında bir şeylerin hani e, bu insan için böyle benim hayatım aslında iyi gelecek, ben kendim daha çok emek vereyim gibi bir temel niyeti var. Yani aslında onun özgüvenini yükselten çok temel bir niyeti vardı. Siz bunu iyi tespit edebilirsiniz, görebilirsiniz. Çabasız değil ama bir şeylerin sizi kazanmak adına hızlı veya mesela daha net ve berrak olması gerekiyor.
Değneklerin sekizisi burada e, bu iki insan arasındaki uçurumların sona ereceğini ve eninde sonunda bu insanın bir anda erişilebilir, ulaşılabilir bir yerde ortaya çıkacağını gösteriyor. Sizin için mücadele edebilecek çok fazla güç var. Bir yandan kalp kırıklıklarınız bu insanın yüreğine çok vuruyor ve o ama gösteremiyor. O eskisi gibi değil. Tılsımların altılısı burada kendi enerjisini birazcık insanlardan geri tutan birisi var. Sömürülmemek ve bitirilmemek adına. Bu yüzden de hep haklı çıkmaya çalışıyor. Ama size olan sevgisi bitmiş mi? Hayır. Denge ne demek burada? Ee, bazı şeyler iyi olduğunda göstereceğinin işareti. Ama daha çok sevmese bile düşünüyor. Hani çünkü sizin verdiğiniz bir emek, bir enerji var. Bu böyle kafadan sallama bir şey değilse, sizin için uydurma bir şey değilse, ki yetişkinsiniz veya gençsiniz fark etmiyor. Siz en iyi bunu kendiniz biliyorsunuz yani. Ben seviyorum, hoşlanıyorum kısmını. Demek ki hayat da diyor ki burada sallamasyon bir şey yok ama bir şeylerin daha net hale gelmesi söz konusu olacak. Bakalım. İsteklerinizin farkında, bilinçli bir taraf karşı taraf. Kılıçların ikilisi, kılıçların yedisi. Yani çok isterdim belki bırakıp gitmeyi ama kendi hayatımdan dolayı bazı zorluklar yaşıyorum ve ben bunun çerçevesinde çok böyle şey, tek başıma zaman geçirdim, zaten tek başıma kaldım ama artık diyor e, güç bulabilirsem kendimde bunu birazcık ben eziklik olarak görmeye başlıyorum. Değneklerin dokuzlusu ve tılsımların altılısı, burada problemlerin toparlanması ve her şeyin yoluna girmesi var. Tılsımların altılısı burada diyor ki sebepsiz veya isteksiz bir şekilde değil, bu insan kasıtlı olarak sizin hayatınıza girmiş ve bir yerlerde size dua eden, sizle ilgili niyet yapan, etrafa çevreye ışık veren, sizi, sizi önemsediğini ve e, belli etmeye çalışan, ilginizi çekmeye çalışan birisi var. Bu da güzel. Ama sizin gözleriniz bağlı ve istemeden ona hayır diyorsunuz otomatik olarak. Ben böyle bir durumda tabii ki bağlama işlemi öneririm ki iki taraf birbirine ısınsın. Enerjiler mümkün hale gelsin ki karşılıklı olarak birbirlerinin mümkün olan anlarını görüp e, farkında olmadıkları zamanlarda bile iyi tespit edebilsinler ve araları iyi hale gelsin tabii enerji şifası dolayısıyla. E, kanalımızda da yani birçok var. Zaten az önce de yükledim. E, açıkçası çok güzel bir çalışma oldu. Kabul edin, o da hayrına olsun. Ama e, daha çok bağlama işlemi burada iki insan için gerekli görüldü. Yani tavsiye ederim, özel olarak alın. Şimdi buradaki kılıçların ikilisi sizin o çok böyle gözü kapalılığınızın aslında karşı tarafı korkutmadığını, onun daha çok yürekten istemeye teşvik ettiğini gösteriyor. Nereden çıkardım bunu? Değneklerin sekizisi, kılıçların yedilisi. Ee, burada kapısı kapalı bir insanmış ama onu aşkı ilk açan sizsiniz veya ilk güvenini kazanan, siz, kazanan sizsiniz şeklinde geldi değneklerin sekizlisiyle.
Burada sizi kaybetme korkusu, er ya da geç kılıçların yedilisi yanlış kişiye bağlanmasın, yanlış bir yöne gitmesin korkusu onu çok fazla zapt ediyor. Burada ben kırılmıştım, incinmiştim ama şimdi daha çok böyle e, tarot konuş, tarotun cevabı. Burada diyor verdiklerini alma zamanı sizin için karmik bir denge. Çünkü her ilahi planın bir alma verme dengesi var ve bu insan aşktan kaçıyordu. Bir gün gerçekten sizinle yüzleşmek için veya istekli bir şekilde adım atacağını gördük. Değneklerin sekizisi. Bununla beraber duygularında kesinlikle bu aralar çok yoğun bir duygusallaşma, isteme ve kendini gösterme, mesaj. Melekleri, melek, e, buradaki meleğin özellikle mesaj için göründüğünü görüyorum. Buradaki değneklerin dokuzlusu, siz bu insanı kaçırmazsınız. Sizin karmik planınızda bu insanı iyileştirmek veya yakalamak var. Şu anda koşullar hiç uygun değil gibi gözükse bile hayır diyor, kaçırmayacaksınız. Bunu net bir şekilde gördüm. Ee, ve kaçıp giden aslında enerjiyi çalan insanlar ya da kötü niyetli insanlar olacak burada. Tılsımların altısı ise sizi dünyasına davet ettiğini, hani iyi niyetli böyle hani acaba aramızda bir şey gerçekleşir mi, hani ben de iyi niyetli durayım gibi böyle ufak da olsa bir niyeti var. Tılsımların altısı burada karşı tarafın e, artık aşk hayatı bakımından evliliğe veya ciddi ilişkiye hazır bir döneme girdiğini gösteriyor. İnşallah diyor tarot. Bununla ilgili gelişmeler de olacak. Tabii siz istiyorsanız, yani herkes kendi ilişkisine göre. Ama değnek sekizi bununla ilgili gelişmeler vermiş. Siz burada kılıçların yedilisi ne demek? Ben e, tek başıma hareket etmiyorum. Yani kendinize ihanet etmeyin. Kendinizi yarı yolda bırakmayın uyarısı var burada. Bunu yapmayın diyor yani. Eee... Ben tek başıma hareket ediyorum ama kendi kendime karar aldım, sürdürüyorum. İşte ben sevilmem. Böyle şeylere girmeyin. E, tam tersine enerjisi düşüktür, pozitif değildir veya yaralıdır. Geçmişten canı yanmıştır, şifaya ihtiyacı vardır diye bakın. Böyle böyle siz verdikçe dengeye gelme gözüküyor. Yani hayırlı bir insan ki bir şeyleri dengeye getiriyor, değil mi? E, hayırlı bir insan bizim verdiklerimizin sonucunda bize cevap verir. Bu belki sizin iş dünyanıza olumlu yansıyacak bir kendinize yaptığınız bir yatırım, bir enerji yatırımı değil mi? Belki buradaki denge kartı o yüzden hani karmik planda bir şeylerin iyileşmesi var, hemen vazgeçmeyin. Yani kılıçın ikilisi hayır. E, yaralıyım deseniz bile gelişmeler var. Hani yalan değil, sonrasında siz üzülürsünüz der gibi oluyor. Yani tüh ben bunu kaçırdım ya da ben bu yardımı almadım der gibi olmasın. Şimdi melek kartlarımıza da bakacağız. Yani bu insan duygusal olarak çok noksanlıkları olan birisiymiş ama kendi kendisini tamamlamayı öğrenmiş. Yetişkinlik gösterdiği için daha ciddi niyetli veya evlilik planları içerisinde olan bir insan. Ben onu kaçırdığıma inanmıyorum. Gizli gizli takip ediyorum ama nasıl yakalayacağım veya tutacağım bilmiyorum. Karmik dersi olarak bu geldi sizle ilgili. Evet, bir takım sorunlar yok değil, var ama iyileşmeler de denge burada en çok da hani bir tek siz değil karşı tarafın da duyguları var. Yani ona da bırakabilirsiniz sorumluluğu şeklinde bir çabasızlık öneriyor.
Bu yüzden de belli bir zaman sonra siz ihtiyacınız olan yardımı, desteği, hatta ya bana şu konuda iyi olsun, hani dönüşü iyi olsun, bu bana çok lazım hayatta, hani niye hep böyle yaptı dediğiniz o aradığınız destek dahi e, tılsımların altı size döneceğini gösteriyor size. Yani aslında e, karmik kutuplaşmalar bitmesi bir yana, tılsımların altısı daha çok şey gibi yani olduğundan daha iyi bir duruma gelmeyi gösteriyor. İşler çok daha iyi bir hale gelecek. Çok daha iyi bir sürece girecek. Çünkü sizin aşk enerjinizde de bir hayır olabilir. Sizin aşk enerjiniz de şifa yapıyor olabilir. Sonuçta sizin her insanın aşk enerjisinde bir seviyesi var yani. Ee, kendi kendinize de bir şeyleri çözüyorsunuz. Bu yüzden eninde sonunda burası ne diyor? Ee, umulduğundan çok daha iyi. Hani birikmiş ve e, e, elden veriyor, daha çok veriyor mesela. Ölçekten e, almış ve başkalarına yardım ediyor. Güçlenmiş ve meyve vermiş şeklinde geliyor. Şimdi tarot e, melek kartlarımızdan bir alalım. Bakalım melek kartlarımız bize ne diyecekler? Evet, bakalım melek kartlarımız neler söyleyecekler. Hem duygu ve düşünceleri hem de bizi neler bekliyor ve bir adım gelecek mi merak edenler için. Şimdi ruhsal anlamda güçlü bağları var sizinle. Önce onu söyleyeyim. Bir de e, sizin isteğinizden vazgeçmemeniz bu yorumda çok önemli. Sonrasında dileğiniz için de bakalım. Dileğiniz, niyetiniz için ne diyecek melek kartları bu insanla ilgili. Hadi bakalım, bismillah. Ay, bir tanesi fırlattı kendini, gördünüz mü? Mesaj olarak geldi, merak etti. Bakalım. Doğaya dön. Her şey doğal dengesine geri dönüyor. İşte bakın, doğaya dön burada ne demek biliyor musunuz? Öncelikle okuyacağım. Doğada kendi özünü, kendi e, doğanı bulacaksın. Yani akışına dönecek, kendi kendisini bulacak, kendi kendisini meydana getirmeyi biliyor. Doğal olarak bırakabilirsiniz. Onun bir çaresi, çözümü veya olur yolu var ve o kendi kendine olabiliyor. Sınırsız gücünü ve aradığın tüm cevapları da sizden bir şeyler beklediğini ve sizin e, sizinle e, efendime söyleyeyim doğaya dön ne demek? Hani doğal bir sevgi paylaştığını düşünüyorum hafifle ve başardın geldi. Tamam. <laughs> Eninde sonunda bu olacak. Bu onun doğal hali. Mesela dileğiniz, niyetiniz neyse kabul edildi der gibi. Ve hafifleyebilirsin, başardın mesajı veriyor. Şartlı değil, demek ki koşulsuz sevgi var bu insanda ve biraz da demek ki doğada böyle davrandığına göre yüksek benliğiyle konuşuyor. Ruhsal temas, tinsel temas söz konusu, meleklerle konuştuğunun, aslında niyet, niyet yaptığının göstergesi ve siz bazen sessizliğin içerisinde etraftan, doğal dengeden, bazen hayvanlardan bile bir takım cevaplar ve mesajlar alabilirsiniz.
Bu insan bir takım işaretlerle sizinle iletişim kuruyor ve hiç öyle gözüktüğü gibi değil. Gerçekten cevabını almaya ihtiyacınız olan soru her neyse bununla alakalı hafifleyebilirsiniz. Temiz bir haber, güzel bir haber. Hafifle özellikle de e, ağırlık ve yük olan şeylere dikkat çekiyor. Düşünüyorsunuz, o düşüncesi çok ağır geldi. Allah'ım bunun bir çözüm yolu yok mu? Mesela nasıl bitecek bu? İşte diyor ki artık bunlar tamamen bitti. Bu ağırlık yapan şeyler doğal hali değildir belki de, bilemiyoruz. Çünkü e, beraberinde bir takım yükler veya ekstra programlar taşıyor olabilir. En doğal halinde temiz bir niyet var veya en doğal halinde bir e, temizlik, bir e, özgürlük var. Oradan bakabilirsiniz ilk melek kartınızın mesajı. Hafifle yaşamındaki yüklerden, ihtiyacın olmayan her şeyden kurtulduğunda yenilikler ve güzellikler gelecek diyor. Buradaki hafifle sizi isteyen, hani ruhsal olarak çok uyumlu hisseden, aslında karmik sözleşmeniz olduğu için çok fazla bir şey yapmanıza gerek olmadığı, belki enerjisel arınmalarınızın doğru cevap vereceğinin mesajı, özellikle işlem alanlar ve işlem isteyenler için. Ee, burada yaşamındaki e, yüklerden ve ihtiyacın olmayan her şeyden kurtulma var. Yani siz bu sevgiye tamamen kendinizi verdiğinizde diğer şeylere de çok fazla ihtiyacınız olmaz. Bu ne demek? Sizin sevginize ve hoşlanmanıza karşılık veriyor ki başka şeylere tutunmaya ihtiyacınız olmuyor. O kendi kendisini götürebiliyor artık. Ve buradaki ana mesaj e, yenilikler ve güzellikler gelecek beraberinde. Yani hani hafifleme var, doğalına dönme var. Artık yeni bir şeyler olacak ve güzellikler. Neden? Çünkü ağır yük olan şeyler bitecek. Daha hafif, daha e, nasıl desem, e, ışık boyutuna, sevgi boyutuna yakın olan deneyimler gelecek, öyle diyelim. Başardın. Artık zirvedesin ve her şey geride kaldı. Hak ettiğin pırıl pırıl zirvenin tadına çıkar. Burada zaten çok güzel ve özel bir başarı mesajı var. Bu insan demek ki duygusal anlamda sizinle bir yakınlık ve çekim hissediyor ve dilekleriniz için cevap burada sanki tam da dileğinize kilitlenmiş gibi dizildi melek kartları. Başardın diyor. Ee, burada artık zirvedesin, yani istediğiniz şeyleri elde ettiniz ve başka şeylerin size dokunamadığı, diğer konuların, mesela ailevi, çevresel konular da dahil, bunların size temas edip dokunamadığını gösteriyor. Ve her şey geride kaldı demek, yani artık başarının tadını çıkar. Ee, zaten buradaki başardım mesajı bizim için her şeyin istediğimiz gibi olacağına dair veya dileğimizin kabul olacağına dair net bir cevap oldu. Sevgili aldık, kabul ettik bu yüzden. Evet, bireysel olarak tarot seansı, işlem ve şifa seansı almak isteyenler için sıfır beş yüz beş sıfır yetmiş sekiz doksan üç kırk bir WhatsApp'tan mesaj atarak randevu alabilirsiniz. Ben Aslıhan Clair Tan, spiritüel danışman ve medyum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, görüşürüz.